Dostlar, fizik çözer, metin çözere, Fizikokoli'ye hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu dersimizde basit harmonik hareketle ilgili sorular çözmeye başlıyoruz. M kütleli cisimler ve özdeş yaylarla kurulan düzeneklerdeki cisimler titreşim hareketi yaptığına göre sevgili arkadaşlar, hangi seçenekteki cismin periyodu en büyüktür? Hemen bununla ilgili ilkemizi yazıyoruz arkadaşlar. T eşittir 2pi M bölü K. Yani ne diyoruz? Tam ek diyoruz. Peki basit sarkaçta neydi arkadaşlar? T eşittir 2pi L bölü G. Yani Tolga diyoruz. Ya da sevgili arkadaşlar, Maraş'ın kızları lokum gibi de diyebilirsiniz. Muğla'nın kızları lokum gibi de diyebilirsiniz veya vesaire. Aklınızda bu şekilde kalabilir. Arkadaşlar, periyodun en büyük olması için K'nın en küçük olması gerekiyor. 2K, 2K seri olduğu için yay sabiti K. Arkadaşlar 2K ile K, 2K ile K seri olduğu için çarpımları bölü toplamları 2K bölü 3. Seri olduğu için arkadaşlar K bölü 2, paralel olduğu için 2K, paralel olduğu için 2K. Görüldüğü gibi yay sabiti en küçük olan arkadaşlar Ceyhan diyoruz. Denge konumu O noktası olan yaylı sarkacın ucundaki cisim KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre sarkacın periyodunu artırmak için sevgili arkadaşlar hangileri yapılmalıdır? Sarkacın periyoduna baktık. 2pi kök M bölü K tam ek dedik. Evet, tam ek. Arkadaşlar yay sabitiyle ilgisi var mı? Var. Arttırırsak ne olur? Azalır. Halbuki arttırmak istiyoruz. O halde K olmayacaktır. İçerisinde K olanlara shooting istedim. Görüldüğü gibi iki şıkka kaldık arkadaşlar. M artarsa görüldüğü gibi artar. R ile de bir işimiz yok. Demek ki arkadaşlar basit harmonik hareket yapan bir cismin periyodu veya frekansı genliğe bağlı değildir. KL düzeyler arasında basit harmonik hareket yapan şekildeki cisim OL arasını 4 saniyede almaktadır. OL. Yani arkadaşlar O ile L arası mesafe nedir arkadaşlar? T bölü 4'tür. Ne yapıyor? KL arasında basit harmonik hareket yapıyor arkadaşlar. KL arasında basit harmonik hareket yaptığına göre arkadaşlar K'dan O'ya T bölü 4, O'dan L'ye T bölü 4 ve geri dönüşte yine T bölü 4, T bölü 4. Yani arkadaşlar periyodun yarısı T bölü 2. Şimdi şu T bölü 4 4 saniye ise sevgili arkadaşlar periyodumuz 16 saniyedir. Bunu bulalım. Bulduk. K düzeyinden harekete başlayan cisim 20 saniye sonra nerede olur? Sevgili arkadaşlar her bir periyotta tekrar aynı yere geleceği için 20 değil 200 de olsa biz bu verilen süre eğer periyottan büyükse periyoda bölüyoruz, kalanı buluyoruz. Bir kere 16 kalan 4. Demek ki biz 4 saniye sonra nerede olacağını bulacağız. O halde arkadaşlar 4 saniyede de buraya geldiği için K'dan 4 saniye sonra O'da olacaktır diyoruz. Basit sarkaç KL noktaları arasında şekildeki gibi basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cismin genliği azaltılırsa, sevgili arkadaşlar hemen periyoduna bakıyoruz. Tolga dedik. 2 pi kök L bölü G Tolga. Arkadaşlar cismin genliği ile periyodunun bir ilgisi yoktur. O halde içinde bir olanları eliyorum. Sevgili arkadaşlar. Zaten genlik denge noktasından maksimum olan uzaklıktır. Bunu işte azalttığınızda arkadaşlar görülüyor. Alfa açısı azaldı. Bunu göremeyen bir insan olamaz sevgili arkadaşlar. Alfa açısı azaldı mı? Azaldı. Doğru. Şimdi arkadaşlar şuradan bıraktığımızda bakın yükseklik hiç basit harmonik harekete girmesek bile görüldüğü gibi arkadaşlar şu yükseklikten gelirken bu yükseklikten geliyor. Yani kaybettiği potansiyel enerji azalacağı için hızı da azalacaktır. Ve arkadaşlar denge noktasındaki hızımız W çarpı R. Buradaki arkadaşlar W 2pi bölü T, periyot sabit, o halde sabit. Genlik azaldığı için hız da azalır. Cevabımız Edirne. KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin KL arasını alma süresi T1, OR süre arasını alma süresi T2 olduğuna göre T1 bölü T2 nedir? Sevgili arkadaşlar şu noktadan serbest bıraktığımızda KP arasını 2T, sonra T, sonra T, sonra 2T sürede aldığını biliyoruz. Bu da arkadaşlar çembersel hareketten gelmektedir. Şimdi şöyle çizdiğinizde sevgili arkadaşlar bu R yarıçapı bakın şu noktaya geldiğinde sevgili arkadaşlar R bölü 2 kadar yol aldı. R bölü 2 olması için buranın ne olması gerek arkadaşlar? 30 olması gerek. Buranın 60 olması gerek. Bakın arkadaşlar, buradan buraya geldiğinde 60 dereceyi tarıyor. Buradan buraya geldiğinde 30 dereceyi tarıyor. 60 derece, 30 derece. O halde arkadaşlar açısal sürat sabit olduğu için 2t'ye t olacaktır. İspatı da buradan görülüyor. Şimdi KL arasını alma süresi topladığımız arkadaşlar 6t bölü OR arasını alma süresi ise t. Sadeleştirdiğimizde cevabımız Adıyaman. Kütleleri mx my olan XY cisimleri özdeş yaylarla kurulan sarkaçlara asılarak KL noktaları arasında basit harmonik hareket yaptırılıyor. Sarkaçların periyotları eşit olduğuna göre cisimlerin kütleleri oranı my bölü mx nedir diye soruluyor arkadaşlar. Özdeş yaylar. Burada yay sabitimiz K ise burada arkadaşlar 2K olduğu görülüyor. Periyotları birbirine eşitleyecek olursam 2pi kök mx bölü k eşittir 2pi kök my bölü 2K olmaktadır. Sevgili arkadaşlar sadeleştiriliyor. Her iki tarafın karesini aldığımda kare kökler kalkıyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? K'lar da sabit sadeleşiyor. My bölü mx eşittir 2 olmaktadır diyoruz. Yerçekimi ivmesinin G olduğu bir ortamda L uzunluğunda ipin ucuna bağlı M kütleli cisim ile kurulan bir basit sarkacın periyodu T'dir. Yerçekimi ivmesinin 4G olduğu olursa bu cismin periyodu ne olur? Hemen bununla ilgili ilkemizi yazıyoruz. T eşittir 2pi kök L bölü G. Tolga. Görüldüğü gibi arkadaşlar G 4 katına çıktığında bu ne olacaktır? Yarıya inecektir. Zaten artarsa azalacak. Bir kere arkadaşlar aynı kalması ya da artması imkansız. Buraya 4 yazdığımızda kök dışına 2 olarak gelecektir. Cevabımız 1 bölü 2. Ya da arkadaşlar T üssü yazarsın. 2pi kök L bölü 4 gelirsin. 2pi'ler sadeleştirirsin. L bölü G'ler sadeleştirirsin. Taraf tarafa arkadaşlar şu 1 bölü 2 olarak çıkar. Ve ters çarptığımızda 2 olur. T üssü eşittir T bölü 2 buluruz.
Kütleleri ve aralarındaki mesafeler şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki gibi verilen cisimler birbirini F1, F2, F3 büyüklüğündeki kuvvetlerle çektiklerine göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, buradaki ilkemiz nedir? G evrensel çekim kuvveti F eşittir G M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklığın karesi. Zaten G sabit. Bunların katsayılarıyla işlem yapalım. 2 çarpı 1 bölü 1'in karesi 2F. 1 çarpı 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 F bölü 4. 2 çarpı 2 4 bölü D kare bölü 4. Bu da arkadaşlar 8 F oldu. Şurada yerine yazdığımızda arkadaşlar ne görüyoruz? F3 büyük, F1 büyük, F2 diyoruz sevgili arkadaşlarım. F3 büyük, F1 o da büyüktür F2. Basit harmonik hareket yapan yay sarkacının frekansı niceliklerinden hangilerine bağlı değildir? Hemen arkadaşlar bununla ilgili ilkemizi yazıyoruz. Yay sarkacının periyodunu T eşittir 2pi kök makara diyoruz. Yani tam ek diyoruz. Yer çekimi ivmesinden bir ilişkisi yoktur. Yer çekimi ivmesine bağlı değildir. O halde içinde mutlaka 1 olmalı. Yay sabitine görüldüğü gibi bağlı. Cismin kütlesine bağlı. Bağlı değildir dediği için yalnız 1'e diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir basit sarkacın periyodu niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Hemen bunu yazıyoruz arkadaşlar. Periyodumuz T eşittir 2pi kökleyen yani Tolga diyoruz arkadaşlar. Bağlıdır. Yer çekimi ivmesini görüyorum. Bağlıdır. İpin uzunluğunu görüyorum. Bağlıdır. Cismin uzunluğunu görmüyorum. Bağlı değildir o halde. Cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Yer çekimi ivmeleri Gx, Gy olan X, Y gezegenlerinde bulunan M kütleli cismin ağırlığı X gezegeninde G, Y gezegeninde ise 4G'dir. Buna göre Gx bölü Gy nedir? Sevgili arkadaşlar, buradaki ilkemiz nedir? Ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi ivmesi. O halde arkadaşlar bu genel ilkeye göre şimdi konuşalım. Diyoruz ki X gezegeninde ağırlığımız G, G eşittir M çarpı Gx. Y gezegeninde ağırlığımız 4G, Eşittir M çarpı G'ye. Taraf taraf oranladığımızda arkadaşlar Gx bölü Gy'nin 1 bölü 4 olduğu görülmektedir. Bir gezegenin kütle merkezinden R kadar uzakta dolanan bir uydunun dolanma periyodu T'dir. Buna göre T niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Gezegenin kütlesi, uydunun kütlesi ve R yörünge yarıçapı. Sevgili dostlar, bu gezegen dolanırken arkadaşlar kendi güneşi etrafında buna etki eden merkezcil kuvvet çekim kuvvetine eşittir. M V kare bölü R eşittir G güneşin kütlesi çarpı gezegenin kütlesi bölü R kare diyoruz sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi şunların biri gitmekte, burada R kalmaktadır. Sevgili arkadaşlarım, kütleler de gitmektedir. Neyin kütlesi? Uydunun kütlesi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar uydunun kütlesine bağlı değil. Fakat arkadaşlar hız görüldüğü gibi burada güneşin veya gezegenin kütlesine bağlı olduğu için arkadaşlar bir gezegen etrafında bir uydu dolanıyorsa gezegen uydu sevgili arkadaşlar uydunun kütlesine bağlı değil fakat gezegenin kütlesine bağlı diyoruz. M ve R diyoruz sevgili arkadaşlar. Kütleleri M, 2M, 3M olan X, Y, Z cisimleri çekim ivmeleri 3G, 2G, G olan gezegenlerin yüzeyindeyken cisimlere etken çekim kuvvetleri yani cisimlerin ağırlıklarını bize sırala diyor. Fx, Fy, Fz arasındaki ilişki. Arkadaşlar F eşittir burada nedir? Cismin ağırlığıdır yani M çarpı G'dir. O halde arkadaşlar X, Y, Z cisimlerin kütleleri ve bulundukları gezegenlerin çekim ivmeleri hemen çarpıyoruz arkadaşlar. X'inki 3 mg, Y'ninki görüldüğü gibi arkadaşlar 2 kere 2 4 mg, Z'ninki de görüldüğü gibi 3 kere 1 3 mg. O halde F, Y büyük Fx eşit Fz diyoruz. Yer çekimi ivmesinin G olduğu bir ortamda basit harmonik hareket yapan yay sarkacı ve basit sarkacın periyotları T'dir. Yer çekimi ivmesinin G bölü 4 olduğu bir ortamda bunların periyodu ne olacaktır? Sevgili arkadaşlar, yay sarkacının periyodunu yazdığımızda 2 pi kök M bölü K yani tam ek görüldüğü gibi G'ye bağlı mı? Hayır.
G'ye bağlı olmadığına göre arkadaşlar yay sarkacının periyodu değişmeyecek diyoruz. Basit sarkacın periyoduna bakıyoruz. Tolga 2 pi kök L bölü G. G arkadaşlar görüldüğü gibi G bölü 4 olursa buraya 4 olarak gelir. Karekök dışına da kök dışına da arkadaşlar 2 olarak çıkar. Yani arkadaşlar periyodumuz 2T olur. Cevabımız Bursa diyoruz. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolikte kalın.